Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası on beşinci Sağlık ve Medikal Grubu Meclis Üyesi Fatih Rüştü BEREKET, rehabilitasyon merkezlerinin servislerinin firma sahiplerine yük olduğunu, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan destek beklediklerini söyledi. Fatih Rüştü BEREKET, Milli Eğitim Bakanlığı'nın rehabilitasyon merkezleri için servis ödemelerinde yardımcı olmalarını talep ettiklerini belirterek, rehabilite edilen öğrenci velilerin ekonomik durumları olmadığı için servis ücretlerini ödemekte güçlük çektiklerini dile getirdi. Medikal sektörünün sıkıntılarına da değinen BEREKET, medikal hizmeti veren şirketlerimizin birçoğunun halen bir konteyneri bile yoktur. Olan medikalcilerimizin de elektrikleri, bilgisayarları ve klimaları yok. Bunun çözümü için gerekli mercilerden ivedi olarak konunun üzerinde durmalarını ve çözüm odaklı çalışmalarını özellikle istirham ediyoruz. Medikalcilerimizin hastalarımıza daha iyi hizmet verebilmeleri için daha rahat bir ortamda çalışmaları gerekmektedir. Medikal şirketlerimizin hastanelere verdikleri medikal ve sarf malzeme ödemelerini iki bin yirmi üç Ocak ayında kestikleri faturaların ödemelerini halen alamamaktadırlar. Medikal şirketlerimizin hastalarımıza ve hastanelerimize daha iyi bir hizmet sunmaları için ödemelerin ivedi bir şekilde yapılmasını talep ediyoruz. Bölgemiz deprem bölgesi olduğu için medikal şirketlerimizin ödemeleri konusunda daha hassas bir şekilde davranması gerektiğini, yetkililerimizin bu konulara ilgileri için şimdiden teşekkür ediyoruz dedi.